Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne demişti? Setefteriku ummeti selasine seb'ine millete. Kulluhum finnar. Benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Hepsi ateştedir. İlla millete vahidete. Ancak bir tanesi müstesna. Bakın dikkat edin. Bir tanesi müstesna. Men hiye ya Resulallah? Hangisidir bunlar ya Resulallah? Ma ana aleyhi ve ashabihi. Benim ve ashabımın yolu üzere olanlar. Bakın Peygamber aleyhisselatü vesselam ümmeti Muhammed'i yetmiş üç fırkaya ayırdı. Ayırdı, dedi ki bak bunların hepsi ateştedir. Bir tanesi cennete girecek. Sahabe de sordu. Ya Resulallah kimdir bunlar? Benim ve ashabımın yolu üzere olanlar. Yani bu sünnet üzere olanlar. Şimdi sayalım sapık fırkaların bazılarını. Mutezile'yi, Hariciler, Cehmiler, Kaderiler. Bunların hepsi sapık fırkalarıdır. Kardeşler size soruyorum. Biraz kitap okuyan bir adam bilir ki bunların hiçbiri kötü niyetli değil. Hariciler kötü niyetli miydi? Amelleri kötü niyetle mi yaptılar? İbn Abbas diyor ki ben gittim arı uğultusu gibi Kur'an okuyorlardı. Alınları namaz kılmaktan devenin dizleri gibi olmuştu. O kadar namaz kılıyorlar. Üzerlerinde eski püskü kıyafetler, hiç önem vermiyorlar. Amaçları, gayeleri Allah'ın rızası ha, dikkat edin buraya. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam onlar için, onlar ne yaparlar? Yani siz kendi ibadetlerinizi onların ibadetleri yanında hakir görürsünüz, küçük görürsünüz diyor. Sahabeye söylüyor bunu. Onlar Kur'an okurlar ama gırtlaklarından aşağı inmez. Onlar okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkarlar. Bakın bu kavim okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkıyor. Dikkat edin. E bakalım mesela Cehmilere bakalım. Bugün Maturidi ve Eş'ari olan gruplara da bakalım. Hepsi Allah Azze ve Celle'yi kurtarmak adına Allah'ın sıfatlarını iptal ettiler. Alimlerin çoğu böyle diyor. Onlar Allah'ı kurtarmak adına böyle yaptılar. Yani dediler ki biz şimdi el dersek Allah'a yakışmaz. O zaman Allah'ın eli yoktur diyelim. Niyet kötü mü? Kötü değil ya. Hatta tenzih ediyor Allah'ı. Ama tenzih ederken de Allah Azze ve Celle sıfatlarını inkar ediyor. Cahil anlamadı ki bu din Allah Azze ve Celle tarafından indirildi. Halbuki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine baksa, sahabenin açıklamalarına baksa, selefin açıklamalarına baksa anlar ki Allah'ın benim tenzihlerime ihtiyacı yok. Allah kendini zaten en güzel sıfatlarla açıklamıştır demesi gerekirdi.